Arkadaşlar merhaba. Bugün on üç Eylül Pazar iki bin yirmi. Biliyorsunuz bir Eylül günü hem Facebook'ta hem Instagram'da bir paylaşımda bulunup beşinci yıla özel çekiliş yapacağımızı söylemiştik. Ve bu çekilişte bir kişiye yıllık üyelik dahil takip cihazı, iki kişiye sadece takip cihazı ve toplamda kırk kişiye indirim çekleri verecektik. Daha sonradan kararımızı değiştirdik ve iki katına çıkartarak seksen kişiye iki yüz elli liralık indirim çeki vereceğiz bugünkü çekilişte. Bu çekilişe katılmak içinse ne yapmanız gerekiyordu? İki kişiyi bu paylaşımların altına etiketlemek, paylaşımı beğenmek ve sayfamızı takip etmeniz gerekiyordu. Ve biz bütün paylaşımları, bütün etkileşimleri tek tek inceledik. Sayfayı beğenmeyen, aynı isimleri birden çok etiketleyen ve fake hesapları eleyerek bir liste oluşturduk. Toplamda yedi yüz yirmi dokuz kişilik bir listeye sahibiz ve bu listeyi hemen kopyalıyorum. Çekilişi nasıl yapacağız? Çekilişi online çekiliş yap diye bir site var. Bu liste, listeyi hemen yapıştırarak aklımızda hiçbir soru işareti kalmadan çekilişe başlıyorum. İlk başta takip cihazı çekilişinde bir kişiye yıllık üyelik dahil, yedekte çıkacak iki kişiye ise sadece takip cihazı hediyesini vermek üzere kazananları belirliyorum. Ve çekiliş sonuçlarında Ramazan Yeşiltaş olabilir. Takip cihazını bir yıllık üyelikle beraber kazandı. Cihat Kabak ve İlhan Twitch'i de sekiz yüz elli liralık takip cihazlarını kazanmaya hak kazandı. Evet. Ve hemen diğer çekilişe geçiyorum. Aynı listeyi buraya yapıştırıyorum. Ve seksen kişiye iki yüz ellilik, iki yüz elli T L'lik indirim çeki için hemen burada seksen kişiyi seçiyorum ve yirmi beş kişiyi de yedeğe yazıyorum. Neden? Çünkü aynı kişiye eğer iki tane çıkarsa ancak birini kullanabiliyor. İkinciyi hediye edebilir ama hediye etmek istemiyorsa yedekteki kişilerden birinci sıradan başlayarak hakkı onlara geçecek. Evet, hemen kazananları belirliyorum. Çekiliş sonuçları seksen kişiye iki yüz elli liralık indirim çekinde burada isimler belirdi. Dediğim gibi aynı isimden ikinci kişiye çıkıyorsa birini kullanabilir, ikincisini hediye edebilir. Kullanmadığı ve hediye etmediği çeklerse yedek talihliler arasında birinci sıradan başlayarak devam edecek. Bunları da hemen paylaşım için yana alıyorum. Ve arkadaşlar paylaşım yaptığınız, beğendiğiniz ve etkileşimde bulunduğunuz için teşekkür ederim. Bu aralar biliyorsunuz çok motor çalınıyor. Hatta dün benim motorumu da çalmaya kalktılar.
Ve diyorum ki motorunuzu koruyun, kollayın. Önlem almak pişman olmaktan çok daha ucuzdur. Bu cihaza bir kere ihtiyacınız olacak ve ihtiyacınız olduğunuz günde eğer bu cihaz yoksa motorunuz da olmamış olacak. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Umarım size çıkmıştır.